Aşağıda iki mavi, iki sarı top üzerine yazılmış doğal sayılar gösterilmiştir. Mavi topların üzerindeki doğal sayılar taban, sarı topların üzerindeki doğal sayılar üssü olacak şekilde oluşturulabilecek tüm üslü sayılar bir kağıda yazılıyor. Buna göre aşağıdaki tekrarlı çarpma işlemlerinden hangisinin değeri kağıda yazılan üslü sayılardan birinin değerine eşit değildir? Şimdi maviler taban, sarılar üstü. Tabanımız 4, üssümüz 3 olabilir. Taban 4, üs 2 olabilir. Taban 9, üs 3 olabilir. Taban 9, üs 2 olabilir. Şimdi bakalım. 2 üssü 4. 4 tane 2'nin çarpımı 16'dır. 4 üssü 2 de 16. Bu yazılabiliyormuş. 3 üssü 4 81. 9 üssü 2 de 81'dir. Bu da olur. 8 çarpı 8 64. Bakıyoruz 4 üssü 3 de 64'tür. 3 üssü 3 27. 9 üssü 3 27 değildir. O zaman sonuç cevabı Deniz'dir. Aşağıda bir markette satılan 3 ürünün alış ve satış fiyatları TL cinsinden üslü sayılar şeklinde gösterilmiştir. Bu markette 3 üründen birer tane satılırsa toplam kaç TL kar elde edilir? Karı bulabilmek için satıştan alışı çıkaracağız. Burada 10 üssü 2 100, 7 üssü 2 49, 100'den 49 çıkardık. Burada 51 TL kar var. 2 üssü 7 128, 3 üssü 4 81. Çıkardığımız zaman burada 47 TL kar var. Burada 5 üssü 1 5, 1 üssü 10 1, burada ise 4 TL kar var. Bunların üçünü de toplayacağız. Şimdi 47 ile 4'ü toplarsak 51, 51 ile 51'i toplarsak 102, yani doğru seçenek A seçeneği olacak. Üçgen ve kare birden büyük birer doğal sayı olmak üzere iki tahta çubuğun uzunlukları santimetre cinsinden aşağıda gösterilmiştir. Her bir tahta çubuğun uzunluğu 2 metreden kısa ve bu iki tahta çubuk uç uca eklenince oluşan yeni çubuğun uzunluğu 2 metreden uzun olmaktadır. Buna göre kare ile üçgenin toplamı kaçtır? Şimdi her birinin ayrı ayrı 2 metreden kısa olması lazım. Yani 200 santimden kısa olması lazım. İkisini birleştirirsek de 200 santimden uzun olması gerekiyor. Şimdi burada yapacağımız işlem 200 santimden kısa olabilecek en büyük sayıyı vermek olacak. Yani 5'in üzerine kaç yazarsak 200'e çok yakın bir sayı gelir ama 200'den az olur. 5'in üzerine 3 yazarsak 125 santim yapar. Daha fazlasını yazamayız. Buraya 3 yazdığımızda ise üçgen yerine en fazla verebileceğimiz 4'tür. 200'ü aşmaması için bu da 81 santimdir. Şimdi ikisinin toplamı isteniyor bizden. Üçgenle karenin toplamı. Üçgene 4, kareye 3 verdik. Toplarsak 7 olacak, yani Bursa.
İşleminin sonucu kaçtır diyor. Burada önce yapacağımız çarpma ve bölme olacak. Çarpma ve bölmede önceliğimiz üslü sayıların değerini bulup daha sonra yapmak olacak. 0 ile neyi çarparsak çarpalım 0. Yani bu kısmı 0 olarak bulduk. Burada 5 üssü 2 ile 2 üssü 1'i çarpacağız. Yani 25 ile 2'yi çarpacağız. 25 çarpı 2'den burası 50. 3 üssü 3 ise 27'dir. Bu kısımda 27. Şimdi 27 ile 50'yi toplayacağız. 0'ı çıkaracağız. 27 artı 50 77. Yani doğru seçenek Ceyhan olacak. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Öncelikle bölmeyi yapacağız ve parantezi yapacağız. Parantezi yaparsak 16. Bölme yapıyoruz. 36 bölü 4'ten 9. 3 üssü 3 27. 9'a 27'yi topladık 36. 16 çıktı. 20. Daha sonra parantezi yaptık 1. 1 çarpı 9'dan bu kısım 9. Daha sonra çarpma yaptık. 8 çarpı 1'den 8. 1, 8 ve 9'un 9 çarpı 1 9'du. 1, 8 ve 9'un toplamı 18. Daha sonra burada bölmeyi yaptık. 32 bölü 2'den 16. 0 üssü 5 çarpı 10 üssü 3 0. 50 eksi 16 34, 0 ile toplarsak 34. Yani burada küçükten büyüğe sıralama istemişti. En küçük olan üçgen, daha sonra kare. O yüzden doğru seçenek Adana olacak. Bir öğretmen aşağıdaki eşitliği yazıp bazı işlem işaretlerinin yerine semboller koymuştur. Buna göre eşitliğin sağlanması için sembollerin yerine yazılması gereken işlem işaretleri aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce bakalım eşitliğin karşısındaki çıkacak sayıya. 6'dan 1 çıktı 5. 2 üssü 3 8'dir. 8'den 1 çıktı 7. 5 çarpı 7'den eşitliğin bu kısmını 35 bulduk. Bakalım hangisini 35 yapacağız. Öncelik çarpma bölme olacak. Yani şu ifadeye çarpma yaparsak çok büyük bir sayı gelecek. Çünkü 1000 ile 125'i çarparsak 125.000 geliyor. Yani buradan 35'i elde edemeyiz. O yüzden buraya bölme kullanacağız. 1000'i 125'e bölersek 8. 40'tan 8 çıkarsa 32, 3 eklersek 35 olacak. Yani çıkarma, bölme ve toplama şeklinde olacak. Yani sorunun cevabı Denizli olacak. Tahtadaki eşitliklerde bazı sayılar sembollerle gösterilmiştir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Bir bakalım hemen. Burada ortak çarpan parantezini alma olacak. Ortak çarpan 19. 19 parantezinde üçgen artı 17 ne eşitmiş? 19 çarpı 30'a. O zaman üçgenle 17'nin toplamının 30 olması lazım. O zaman buradan üçgen 13 bulunacak. Toplam 30 yapması için. Yine ortak çarpan parantezini alıyoruz. 47 parantezinde 32 eksi 23 olması lazım. 47 parantezinde 32 eksi 23. O zaman yıldız buradan 47 olacak. Yine ortak çarpan parantezini alırsak 53 parantezinde 100 eksi 1 olacak. 100 eksi 1 yani 99. Kareyi de buradan 99 buluyoruz. Şimdi aşağıda işlemde yerine yazacağız. 99 eksi parantez içerisinde 13 artı 47. 13'te şimdi önce parantezi yapıyoruz. 13 ile 47'yi toplarsak 60. 99'dan 60 çıkarsa cevap 39 yani Ceyhan olacak. Aşağıdaki tabloda bir manavda satılan ithal ve yerli muzun birer kilogram fiyatları ve satış miktarları gösterilmiştir. Buna göre bu manavda satılan ithal ve yerli muzdan elde edilen toplam geliri TL cinsinden bulmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır? İlk önce ithal muzun kazancını bulmamız gerekiyor. Kilosu 25 liraydı, 17 kilo satılmış, 25 çarpı 17. Daha sonra yerli muzu bulalım. Kilosu 17 TL, 19 kilo satılmış. Bunları çarptıktan sonra toplamamız lazım. Yani bu uzun işlemi yapmayacağız. Burada yine ortak çarpan parantezini alacağız. 17 parantezinde ortak çarpanımız 17. 17 parantezinde geri kalanları 17 dışındakilerini yazıyoruz. 25 artı 19. 25 artı 19. Bakıyoruz şıklarda hangisi olacak? Denizli doğru cevap oluyor. Yukarıda dikdörtgen biçimindeki bir duvarın ölçüleri verilmiştir. Bu duvar bir süre sonra boya ustası tarafından şekildeki gibi boyanmıştır. Boyanan kısım kare biçimde olduğuna göre boyanmayan kısmın alanını santimetre kare cinsinden veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Boyanan kısım kare şeklindeymiş. Yani şunlar birbirine eşit olacak. Bu kısım 270 de burası da 270 olacak. Burayı bulmak için, şu kısmı bulmak için bizden boyanmayan kısmı soruyordu. 305'ten 270 çıkaracağız. Yani bu da 35 olacak. Bunun alanı istendiği için dikdörtgenin alan formülü kısa kenar çarpı uzun kenardı. Kısa kenarımız 35, uzun kenarımız 270 olacak. Bakalım şıklardan hangisi oluyor? A'ya bakalım. Ortak çarpan parantezini alalım. 270 parantezinde 305 eksi 270. Evet, burası 35 yapıyor. 35 çarpı 270. O zaman doğru seçenek A'dır. Aşağıdaki otobüsün her sırasında biri tekli diğeri ikili olmak üzere toplam 45 yolcu koltuğu vardır. Bu otobüsteki ikili koltukların 5 tanesinde birer koltuk dolu, diğerlerinde ise her iki koltuk da doludur. Otobüsteki toplam dolu koltuk sayısı 32 olduğuna göre otobüste tekli koltuklardan kaç tanesi boştur? Şimdi bakalım, 32 dolu koltuk var. Toplam 45 koltuk var. 45'ten 32'yi çıkartalım. Toplam 13 boş koltuğumuz var. Şimdi bu 13 boş koltuğun kaçı tekli kaçı ikili koltuklardan diye bakacağız. Burada bize demiş ki ikili koltuklardan 5 tanesinde birer koltuk dolu, diğeri boş. Yani burada şu şekilde düşünelim. 5 tane koltuk var. İkili.
Şunları da yapalım. Geri kalanları doluymuş zaten. Şurada birer tanesi, birer tanesi dolu. Şunlar boş. Yani buradan 5 boş buradan geldi. Diğerleri de o zaman ne olması lazım? Tekli koltuklardan boş olması lazım. 13 boşun 5 tanesi ikili koltuklardan, geri kalanı ise tekli koltuklardan olacak. Yani 13'ten 5'i çıkartırsak cevap 8 olacak. Yani Ceyhan. Bir pazarcı ile oğlu arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. 8 kilogram karpuzu kilogramı 3 TL'den alıp kilogramı 5 TL'den sattık. Kaç TL kar ettik? Karpuzları keserek sattığımız için kötü olanları attık. Ne kar ettik ne de zarar. Buna göre kötü çıktığı için satılmayan kaç kilogram karpuz vardır? Şimdi bakalım, kilogram başına 3 TL'den alıyor, 5 TL'den satıyor, 2 lira kar elde ediyor. O zaman 800 ile 2'yi çarparsak normalde 1600 TL kar olması gerekiyordu. Şimdi karpuzları 5 liradan sattığı için bu 1600 lirayı karı elde edemeyecek. 5'e böldüğümüzde bu edemediği karın kaç kilogram karpuzdan olduğunu bulacağız. Yani 1600'ü 5'e bölersek cevap 320 kilogramdır. Yani Bursa. Bir başka yöntemi ise şudur. Ne kar ne de zarar etmek için alış fiyatı ile satış fiyatının aynısı olması lazım. Yani ikinci yol olarak şunu gösteriyoruz. 800 çarpı 3'ten normalde 2400 TL alış fiyatımız var. Şimdi satış fiyatımızın da gene 2400 lira olması lazım. O zaman 2400'ü 5'e bölersek 480 kilogram karpuz satması gerekiyor. Bu satılan. O zaman 800 kilogram karpuzun 480'i satılırsa 2400 lira para kazanıyor bundan. Geriye kalanı da çürümüş olacak. Yani keserek sattığı için onları satamayacak. 800'den 480'i çıkartırsak 320'yi bu şekilde de bulabiliriz. Oya'nın hikaye kitabı sayısının kendisi hariç en büyük çarpanı 36'dır. Emre'nin hikaye kitabı sayısının kendisi hariç en büyük çarpanı ise 27'dir. Emre ve Oya'nın hikaye kitaplarının toplam sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi kendisi hariç dediği için şu şekilde yazalım. 36 çarpı 2'den Oya'nın hikaye kitaplarına 72 diyelim. Yani burada 72 kitabı varsa ne yapabiliriz? 1 72, 2 36. Kendisi hariç en büyük çarpan 36. O zaman Oya'nın 72 kitabı olabilir. Şimdi Emre'ye bakalım. 27 kitap 54 dersek 1 54 2 27. Şimdi 72 ile bunu almıyoruz. 27 alacağız. 72 ile 54'ü toplarsak Emre dedik ki 54 tane kitabı var. Topladık. Ne gelecek buradan? 126. Şıklarda var mı? Yok. O zaman Emre'nin 54 kitabı yoktur dedik. Daha sonra Emre'nin 27 çarpı 3'ten 81 kitabı olsa.
1,81 3,27. Kendisi dışında 81'in dışındaki en büyük çarpan 27. Yani burada sağlıyor bize bu değeri. O zaman dedik ki bu olmadı. 72 ile 81'i toplarsak, yani diyoruz ki Emre'nin 81 kitabı var. Topladığımız zaman ne gelecek? 153. Şıklarda var mı? Evet var. O zaman doğru seçenek Ceyhan olacak. Olabilir sorularında birden fazla doğru seçenek olabiliyor ama şıklarda tek bir seçenek olacak. Aşağıda kısa kenarın uzunluğu 5 santim olan yeterince uzun dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton kenarlarının uzunluğu 5 santim olan kare şeklindeki eş parçalara aşağıdaki gibi ayrılarak sırasıyla kırmızı, turuncu, yeşil ve mavi renklere boyanıyor. Boyama işlemi sonunda mavi kare sayısının kırmızı kare sayısından eksik olduğu tespit edilmiştir. Kırmızı kare sayısı 14 olduğuna göre kartonun uzun kenarı en çok kaç santimetredir? Şimdi birden fazla yöntem var ama burada dikkat etmemiz gereken örüntü kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, kırmızı, turuncu, yeşil, mavi diye ilerlemesi gerekiyor. Kırmızılar mavilerden fazla olacak veya maviler kırmızılardan eksik olduğuna göre diyor. Son maviyi almayız. Yani 14 tane bu ifadeden alalım. 14 çarpı 4 56 kare olacak. Ama sonuncu maviyi buradan bir maviyi çıkartırsak, bir mavi kareyi alırsak 14 tane kırmızı, 13 tane mavi olacak. Yani burada 55 kare var. Bu 55 karenin her biri 5 santimdi. 55 ile de 5'i çarparsak cevap 275 olacak. Bir başka yöntemi ise şöyle de yapabiliriz. 13 tane örüntü alırız. Kırmızı, turuncu, yeşil, maviden 13 tane alırız. 13 çarpı dörtlü gruptu bunlar. 4 ile çarparız. 13 çarpı 4 52. Sonra da kırmızı, turuncu, yeşil ekleriz. Mavi ekleyemeyiz çünkü mavi eksik olacaktı. 13 tane burada kırmızı vardı. Bir tane daha kırmızı ekledik. 14 oldu. Şimdi burada 52 tane kare var. Sonuncusuna da kırmızı, turuncu, yeşili eklersek 55 tane kare olacak. 55 ile tekrardan 5 çarptığımızda yine 275 geliyor. Bir çiftlikteki hayvan sayılarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. İneklerin sayısı 3 ile kalansız bölünebilen 3 basamaklı bir sayıdır. Fakat bu sayı 6'nın katı değildir. Koyunların sayısı 4 ile kalansız bölünebilen 2 basamaklı bir sayıdır. Aynı zamanda bu sayı 9'un da katıdır. Buna göre bu çiftlikteki ineklerin sayısı ile koyunların sayısı arasındaki fark en az kaçtır? Farkın az olabilmesi için sayıların yakın yakın olması lazım. İneklerin sayısını bulalım. İneklerin sayısı 3'e bölünüyor. 3 basamaklı ama 6'nın katı değil. Bunu küçük bir sayı bulacağız. Şimdi bakın deneme yapabiliriz. 102 3'e bölünür ama aynı zamanda 6'ya da bölünür çift olduğu için bu olmaz. Ne olacak? 3 arttırdık 105. 105 3'e bölünür ama 6'ya bölünmez. Daha sonra bakalım koyunlara. 4 ile kalansı bölünecek 2 basamaklı, aynı zamanda 9'un katı. En büyüğünü bulmamız lazım. Hem 9'un katı olacak hem de çift bir sayı olması lazım. 90 olmaz. 4'e bölünmez. Daha sonra 81 zaten tek sayı.
Bir aşağıda inersek 72 olacak. 105'ten 72 çıkarılması isteniyor. 105'ten 72 çıkarsak cevap 33 yani Ceyhan oluyor. 40, 63, 75 ve 84 sayıları aşağıdaki tabloya yerleştirilerek kalansı bölündüğü sayının hizasındaki kutucuk boyanacaktır. Ali boyama işlemine başlamış ve yukarıdaki kutucukları boyamıştır. Buna göre Ali'nin boyaması gereken kaç kutucuk kalmıştır? Bakalım. 40. 3'e bölünmez. Boyamayacağız. 5'e bölünür mü? Evet bölünür. Son basamağı 0 ya da 5 olunca 5'e bölünüyordu. 9'a bölünür mü? Rakamları toplamına bakıyorduk 9'a bölünmede. 4 artı 0 9'a bölünmez. 63'e bakıyoruz. Tek sayı olduğu için 4'e bölünmez. Sonu 0 ya da 5 değil 5'e bölünmez. 9'a bölünür mü? Rakamları topladık. 6 artı 3'ten 9. Evet 9'a bölünür. Burayı da boyadık. 75 rakamlarını topladık. 12 3'e bölünür. Tek sayı 4'e bölünmez zaten. Rakamları toplayınca 12 geliyor. 9'a bölünmez. Sonu 0 olmadığı için yine 10'a bölünmüyor. 84'e bakıyoruz. Rakamlar toplamıydı 3 ve 9'da. 8 artı 4 12 3'e bölünür. 4'e bölünür mü? 2 defa zihinden bölmek istiyorsanız 2 defa 2'ye bölün. 2'ye böldüm. 42 2'ye böldüm 21. 4'e de bölünüyor. İstiyorsanız baktığınızda da görebiliyorsunuz zaten. 5 ile bölünebiliyor mu? Hayır bölünmüyor. 9 ile bölünüyor mu? Hayır. Rakamları toplamı 12'de 10 ile bölünmüyor. O zaman doğru seçeneğe bakıyoruz. Kaç tane boyadık? 5 tane. Doğru seçenek Bursa olacak.